Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi ismi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık mübarek kardeşlerim, Hafız Ali'nin bu defaki mektubunda çok mübarek duaları beni ve bizi en derin ruhumuzdan mesrur edip şükre sevk etti. Ve her musibetzedeye ve hüzün ve kederlere düşenlere manayı işaresiyle mededres ve halaskar ve şifa ve medar sürur olan elem neşrah leke sadrak ve inne ma'al usri yusra, yani ya Rabbi göğsümü genişlet ve her zorluğun arkasından bir kolaylık, her musibetzedeye baktığı gibi, değil mi? Kur'an-ı Kerim öyle diyor. Elem neşrah leke sadrak, göğsümü aç, genişlendir. İnne ma'al usri yusra. Sıkıntının arkasından bir daha genişlik gelecek. Mesela bazen diyoruz ekonomik siyasi faaliyetlerde de böyledir. Cenab-ı Hak mesela bir musibet gönderdi mi devlet olarak, hükümet olarak, yani bütün millet olarak bir darlık geldi mi arkasından mutlaka bir bolluk gelir. Hani Yusuf Aleyhisselam'da da öyle olmuş ya, yedi yıl kıtlık, yedi yıl bolluk gelecek demiş ya. Her zaman demek insan böyle, yani hayat tek düze değil. İnsanın başına gelen musibetler, sıkıntılar hep aynı gitmez. Sabretmek, bir gün onun değişeceğini bilmek lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim öyle müjde veriyor. Her musibetzedeye baktığı gibi bu geçen hastalık cihetiyle bize de baktığını yazıyor. Evet, Hafız Ali o noktayı tam görmüş. Ben de tasdiken derim ki eğer o hastalık yirmi derece tezahüf etse, artsaydı bizlere kazandırdığı neticeye nispeten yine ucuz düşerdi ve rahmet olurdu. Fakat Hafız Ali kendi üstadı hakkında benim haddimden pek çok ziyade istinad ettiği meziyet ve masumiyeti o masum lisanıyla hakkımda medih olarak değil belki bir nevi manevi dua olarak tasavvur ediyoruz. Hem Hafız Ali'nin Sava gibi yerlerde kariyeler, yani o köyler, Isparta birer medrese-i Nuriye hükmüne geçmesi, Risale-i Nur'un sadık şakirtlerinin harikulade olarak günden güne yükselmeleri, tenevvür etmeleri, nurlanmaları, nurları neşretmeleri bizleri belki Anadolu'yu, belki alem İslam'ı mesrur ve müferrah eden bir hakikatlı haber telakki ediyoruz. Ahir fıkrasında Muhbir-i Sadık'ın haber verdiği, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği manevi fütuhat yapmak ve zulümatı dağıtmak, zaman ve zemin hemen hemen gelmesi diye fıkrasına bütün ruhu canımızla rahmet-i ilahiden ümit ediyoruz. Temenni ediyoruz. Fakat biz Risale-i Nur şakirtleri ise, yani Hafız Ali abi mektubunda şöyle diyor üstadımıza, yani ahir zaman manevi fütuhat yapmak zamanı, ahir zamanda gelecek Mehdi'nin vazifesini, faaliyetine başlamak zamanı hemen hemen geldi, hatta başladı diyor. Üstad Hazretleri de biz bunu dua olarak kabul ediyoruz diyor. İnşallah öyle olur diyor yani.
Manevi fütuhat yapmak ve zulümatı, küfrü mutlakı kırmak, parçalamak, zaman ve zemin hemen hemen gelmiş diye fıkrası bütün ruhu canımızla rahmet ilahiden niyaz ediyoruz, temenni ediyoruz. Fakat biz Risale-i Nur şakirtleri ise, ya bize böyle denildiği halde, mesela dün akşamki derste de vardı ya Mehdi'nin üç vazifesi. Üstada böyle bir atıfta bulunuyorlardı, iltifatta bulunuyorlar. Üstad Hazretleri ne diyor? Biz Risale-i Nur şakirtleri ise vazifemiz hizmettir, vazifeyi ilahiyeye karışmamaktır. Ben hizmetle mükellefim. Allah o fütuhatı yapar. Allah o zulümatı dağıtır. Ve hizmetimizi onun vazifesine bina etmekle bir nevi tecrübe yapmamak olmakla beraber, yani biz böyle yaparsak Allah böyle yapar mı demek edepsizliktir Allah'a karşı. Sen yapacaksın, Allah ister yapar ister yapmaz. Hani biz hizmet etsek acaba Cenab-ı Hak Kur'an'ı yeryüzüne getirir mi? İşte yeryüzüne hakim kılar mı? Bunu düşünmek bile edepsizliktir. Suyu edeptir. Dolayısıyla bizim işimiz o değil. Keyfiyete bakmak, sayı çokluğuna bakmamak, hem çoktan beri sükût ahlak, ahlak düşmesi ve hayat-ı dünyeviye, her cihetle hayat-ı uhreviye tercih ettirmeye sevk eden dehşetli sebepler altında. Şimdi mesela herkesin derdi madde, makam. Şimdi güncel mesela düşündüğümüz zaman hani güncel hani oluyor ya dolar, otomobil fiyatlarının artması. Herkesin derdi bu şimdi. İçinde bizim de derdimiz bu oluyor mesela bazen. Öyle bir anda bu kadar sebepler insanları dünyaya teşvik ettiği bir zamanda Risale-i Nur, Risale-i Nur'un şimdiye kadar fütuhatı ve zındıkların ve ehli dalaletin, dalaletlerin savletlerini kırması ve yüz binler biçarelerinin imanlarını kurtarması ve her biri yüze ve bine mukabil yüzer ve binler hakiki mümin talebeleri yetiştirmesi Muhbir-i Sadık'ın, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğru habercinin, Muhbir-i Sadık'ın ihbarını aynen tasdik etmiş ve vukuat ile ispat etmiş ve inşallah daha da edecek. Yani o vazife yapılmış, küfrü mutlakı kırmış, mutlak dinsizler İslam'a, Kur'an'a hücum ettikleri halde nur talebeleri bir an bile taviz vermeden Kur'an'a, İslam'a çalışmış. Muhbir-i Sadık'ın ihbarını aynen tasdik etmişler ve vukuat ile ispat etmiş, inşallah daha da edecek. Ve öyle kökleşmiş ki inşallah hiçbir kuvvet Anadolu'nun sinesinden onu çıkaramaz. Bak, Risale-i Nur'u Anadolu'nun sinesinden hiçbir kuvvet çıkaramaz. Çıkarabilmiş mi? O kadar kanun, o kadar hüküm, o kadar değil mi? Dinsizliğin tek parti dönemi, istibdat dönemi bir şey yapabilmiş mi? Bir düşünün bakalım. Nurculuk, Risale-i Nur, Nur hizmetleri, Kur'an hizmetleri gittikçe kökleşmiş ve Anadolu'nun bağrından onu hiçbir şey çıkaramamış. Veya işte darbeler olmuş, yirmi sekiz Şubatlar olmuş, on beş Temmuzlar olmuş. Bu işlerden en az zarar gören nur talebeleri olmuş. Niye? İşlerine bakmışlar, iman Kur'an hizmetine çalışmışlar. Nurcu'da hiçbir zarar gelmemiş. Normalde mesela bu FETÖ gibi şeyler Risale-i Nur'la iltisakları var ya güya hani bağlantılı gösterip en çok zararı kimin görmesi lazımdır? Risale-i Nur'un. Bakıyorsunuz en büyük fayda Risale-i Nur gördü. Niye? İçindeki kirli şeyler ayrıldı.
Veya kendini oradan göstermek isteyenler ayrıldı. Risale-i Nur'un safi hizmeti vukuat olarak ortada kaldı. Evet ve öyle kökleşmiş ki inşallah hiçbir kuvvet Risale-i Nur hizmetini, bu Kur'an hizmetini Anadolu'nun sinesinden çıkaramaz. Ta ahir zamanda hayatın geniş dairesindeki asıl sahipleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişlettirir, o tohumlar sümbüllenir. Bizler de kabrimizde seyredip Allah'a şükrederiz. İman, hayat, şeriat diye. İman ve hayat kısmı bir cihette yapılmış, yapılıyor. Bir de işin zemine tatbikat kısmı var. Onu da şöyle diyor. Hayatın geniş dairesindeki asıl sahipleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişlettirir. Yani artık bu Kur'an hakikatten herkes kabullenir, yaşar, anlar, tatbik eder. O tohumlar sümbüllenir. Yani bin dokuz yüz yirmi beşlerde, yirmi altılarda ekilen nur tohumları yüz yıl sonra neşv-i nema bulur. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altılarda adeta oralara işaretler. Genişlettir, o tohumlar sümbüllenir. Bizler de kabrimizde seyredip Allah'a şükrederiz. Şimdi Üstadın iki müjdesi var. Yani asıl müjde bu. yüz sene sonra şimdi ektiğimiz nur tohumları yüz sene sonra zeminimizde neşv-i nema bulacak diyor. Şimdi münazarata göre düşünsek bin dokuz yüz dokuz iki bin dokuz. Ondan sonra bu Hutbe-i Şamiye'ye göre düşünsek bin dokuz yüz on bir iki bin on bir, yüz yıl sonra. Ee, Bir Dünya Savaşı'na göre, göre düşünsek işte bin dokuz yüz on dokuz iki bin on dokuz. Ondan sonra e, Risale-i Nur'un tam neşrinin başlamasına göre düşünsek, yani eski sayıda eserler değil de artık Üstad'ın Barla'ya sürgünü, Risale-i Nur'un vuku bulması, neşredilmesi bin dokuz yüz yirmi beş ve yirmi altıya tevafuk eder ki o da inşallah iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıda tam böyle Kur'an hakikatlerinin hem memleketimizde hem de İslam dünyasında tatbiki daha da kolay olacak ve her yere neşredilip bu hakikatler kabul edilip iman Kur'an hizmetlerinde insanlar daha ziyade istikameti yakalayacaklar. Ehli dünya Kur'an hakikatlerini kabul etmeye mecbur kalacaklar. Çok az kaldı. Yani iki üç yıl bir doğum sancısı var. Bu böyledir. Doğum kolay olmaz değil mi? Büyük çocuk doğacaksa doğum zor olur. Onun için şimdi büyük doğum olacak inşallah. Yani Kur'an'ın yeryüzüne hakimiyetinin doğumu olacak. Ahir zamandaki rövanş olacağı için biraz sıkıntılı olacak. Maddi, manevi veya işte ekonomik, iktisadi meseleler olacak, oluyor, olabilir. Olması da gerekiyor. İnşallah biz öyle inanıyoruz. Üstadımızın ifadesi, bizler de kabrimizde seyredip Allah'a şükrederiz. Hafız Ali'nin kıymetli bir kardeşimiz olan Aydınlı Hasan Atıf hakkında methi ve tafsili bizi minnettar etti. O kardeşimiz de haslar içinde her sabah yanımızdadır, yani duamızdadır. Cenab-ı Hak inşallah o nurun en geniş dairedeki fütuhatını hem bizlere o da faaliyetin içinde bizleri istihdam etsin, hem de biz de seyredip görelim inşallah o günleri. Kur'an namına istiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın namına, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namı celilinin yeryüzüne hakim olması. Başka bir derdimiz, gayemiz yok. Bu maddi, ekonomik şeyler gelir geçer. Dünyevi şeyler gelir geçer. Ama Kur'an'ın baki hakikatlerine biz çalışsak ahirette önümüze çıkar inşallah. Allah rızası için El Fatiha.